Ne yapıyorsun oğlum yatıyor mu? Annem baba biraz hastayım da. Ya yavrucağızım yatıyorsun da bu çatır çutur sesler nereden geliyor acaba? Üst kattaki komşularımızın sesi babacığım. yeni sevişiyorlar. Lan sen nasıl konuşuyorsun lan bacak kadar boyunda, sevişiyorlar mevşiyorlar. Tıkan ulan yat! Oh be fark etmedi oyun oynadım Ulan bilgisayarı da on numara yere montladım ha. Oğlum açtığın almayı unutmuşsun yavrum. Ne yapıyorsun lan sen burada? Babacığım, Metin 2 Z oynadım. Siz görmeyin diye ben de böyle bir şey yaptım. Sen türünün son örneğisin çocuğu. Sanatsal bir çalışma yapmışsın. Şu anda sanatsal bir daya hak fark ettiğinin farkında mısın çocuğu? <laughs>